Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine çok güzel bir turşu yapalım. Bunun için e, böyle minik e, karpuzlarım var. Bu karpuzlarla e, şöyle bir litrelik kavanozlara turşu kuracağız. Çok kolay bir tarif, e, çok pratik bir tarif ve e, malzemeleri de sabit. Çok rahat bir şekilde bu turşu tarifiyle bütün turşularınızı kurabilirsiniz. Şimdi e, farklı boyutta kavanozlar kullanabilirsiniz ama ben e, böyle açıldığı zaman hemen bitsin, taze olsun diyerek hep bu e, kavanozları tercih ediyorum. bir litrelik kavanoza şöyle iki üç diş sarımsak ve şöyle beş altı tane de nohut alıyorum. Bu sarımsak miktarını kendi zevkinize göre artırabilirsiniz istiyorsanız. Nohutumu ve sarımsaklarımı kavanoza yerleştirdim. Eğer karpuzlarınız e, kavanozlarınıza giriyorsa hiç bölmeden direkt şöyle birkaç bıçak darbesiyle kavanozlarına yerleştirebilirsiniz. Şöyle. Ama velev ki böyle büyük bir karpuzunuz var. O zaman şöyle dilimleyelim. Bakın iç kısmını görüyorsunuz değil mi? Kokusu da çok güzel. Ve şöyle karpuzlarımı da kavanozuma yerleştiriyorum. Bu karpuzlarla beraber farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Mesela salatalık kullanmak istiyorum. Biber kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tabii biraz düzensiz yerleştirdiğim için hemen doldu. Aynı şekilde şöyle birkaç bıçak darbesi yapıyorum karpuzuma. Bu sefer biberlerimi tabana yerleştiriyorum. Aynı şekilde şöyle salatalıklarımı tabana yerleştirirsem daha güzel bir yerleştirme olacak diye düşünüyorum.
Bir tane daha karpuzum var burada. Onu da dilimliyorum. Bu sefer şöyle ajurlarımı yerleştiriyorum. Dediğim gibi istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Kavanozları doldurduktan sonra üzerine şöyle bir yemek kaşığı tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı limon tuzu ekledim. Bir tatlı kaşığı şeker ekledim. Ve şöyle bir çay bardağı sirke, elma sirkesi kullanıyorum. Farklı sirkeler kullanabilirsiniz. Yani üzüm sirkesi kullanabilirsiniz istiyorsanız. Şöyle sirkemi de ekledim. Ee, soğuk su ekliyorum. Ama e, arıtılmış normal içme suyu kullanıyorum. Siz e, hangi suyu içme olarak kullanıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Çeşme suyu kullanmayın. Çeşme suyu kullanacaksanız da mutlaka kaynatıp e, bir gün e, dinlendirin suyunuzu. O suyu kullanın. Şöyle suyumu da ekliyorum. Suyumu da ekledim. Ve turşularım hazır. Üzerine şöyle saplarıyla beraber maydanoz ile kapatıyorum. Kabuğu soyulmuş e, limon suyu da e, limon da kullanabilirsiniz. Pardon, limon suyu değil. E, limon, dilimlenmiş limon kullanabilirsiniz. Yani kabuklarını incecik soyun. Dilimleyip kullanabilirsiniz. Ve kapakla kapatıyorum. Kapaklarımı kaynatmıştım. Evet.
Evet, turşularım hazır. Şöyle ters çeviriyorum ki en azından bir gün böyle beklesin. Sonrasında düzeltirsiniz. Turşularımız olduktan sonra görüşmek üzere. Evet, karpuz turşularım hazır. E, sonucunu sizlerle paylaşmak için e, akşamdan bulaşık makinesine koydum ve sabahına turşularım hazır. Bunun tarifi var e, sayfamda, kanalımda. İsterseniz bakabilirsiniz. Ben e, videonun açıklama bölümünde de link koyarım. Oradan da e, kolayca bulabilirsiniz tarifimi. Şimdi bir tanesini açalım bakalım. Şimdi şöyle ben özellikle rengini de göstermek istiyorum ki size. Turşumu şöyle çıkartalım. Aslında üç beş saat sonra turşularım oluyor. Ama o, e, tamamen o lezzeti içine çekmesi için birkaç gün geçmesi gerekli oluyor. Bulaşık makinesinde turşu kuranlar için tavsiye ederim. E, günlerce beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi özellikle şunları çıkartıyorum ki e, size karpuzu göstermek istiyorum. Mahvettim gerçi ama şöyle karpuza ulaşayım. Evet ve karpuza ulaştım. Şöyle bakın. Çok güzel gözüküyor değil mi? Ben de ilk defa yapıyorum ve en az sizin kadar ben de merak ediyorum. Bakalım. Farklı. Daha çok hırtlak turşusuna benziyor. Ama biraz kabuğu sert olduğu için e, kabuğu soyulabilir. Belki de bu büyük olan e, karpuz e, kabuğu biraz sert olmuş olabilir. Hani küçükleri olsa belki bu kabuğunu soyma işlemine bile gerek kalmayacaktır. Ama gerçekten çok lezzetli. Çok güzel. Deneyin.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle rengini de göstereyim. Turşunun suyuna şöyle bakın. Gerçekten muhteşem. Mutlaka bu özellikle bulaşık makinesindeki turşu tarifini mutlaka deneyin. Bu özellikle suyunu içmelere doyamayacaksınız. Evet, hemen bir tane daha alıyorum. Çok güzel çünkü. Görüşmek üzere.